Rafa Silva ile yollarını ayırmaya hazırlanan Beşiktaş, Ocak ayında herkesi yerinden zıplatacak bir yıldızla anlaşmak için transfer çarklarını çalıştırdı. Siyah beyazlılar, Barcelona'da hayal kırıklığı yaşadığı için Brezilya'ya dönen Vitor Roque'ye Rafa Silva'nın formasını vermek için harekete geçti. Menajeriyle ilk temas kuruldu. yirmi beş milyon euroya Palmeiras'a dönen yirmi yaşındaki Brezilyalı yıldız içi şartları zorlamaya başladı. Pek çok dev takım peşinde siyah beyazlıların işi hiç kolay değil. Başkan Serdal Adalı ise taraftarlar arasında yanan ateşi söndürmek için Rafa Silva'dan çok daha iyisini getirmek için paraya kıymaya karar vermiş durumda. Ancak El Mundo Deportivo gibi birçok kaynak Vitor Roque için Tottenham ve Chelsea gibi İngiliz kulüplerinin yoğun ilgi gösterdiğini yazdı. Manchester United'ın en çok ilgilenen kulüp olduğu haberini yapıp elli milyon euro teklif etmeye hazır olduğunu iddia etti. Avrupa'ya dönmeyi düşünüyor. Brezilya milli takımına dönen genç oyuncu A S gazetesine verdiği demeçte Avrupa'ya dönme konusunda açıklamlar yaptı. Elbette düşünüyorum, evet, Avrupa'da hangi kulübe gideceği konusunda. Geri dönmenin bir şeyi değiştirip değiştirmeyeceğini bilmiyorum. Belki evet, belki hayır. Her sporcuya bağlı.